Ve 30 bin lira değerindeki 6. soru geliyor.
Pekala.
Uzaydan çekilmiş bir fotoğrafta dünyanın çok büyük bir kısmı sularla kaplıymış. Dünyada çok az kara varmış gibi görünüyorsa fotoğraf hangisinin üzerindeyken çekilmiştir? A. Sahra Çölü, B. Asya, C. Büyük Okyanus, D. Hazar Denizi.
Yani Sahra Çölü, Asya, Büyük Okyanus, Hazar Denizi. Sahra Çölü olduğunu düşünmüyorum. Büyük Okyanus'ta olduğunu düşünmüyorum. Asya gibi geliyor bana.
Süren azalıyor. İstersen.
Telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum eğer mümkünse Oktay Bey.
Peki hemen telefon jokerlerimizi görüyoruz. Efe Kaan Ulu, Gizem Uygun, Berra Seçilmiş. Kim arayalım?
Berra Seçilmiş'i arayalım eğer mümkünse efendim.
Arayalım. Neyin olur Berra?
Kızım, küçük kızım.
Ha doğru, ben evet
Evet, evet. Dünya güzeli.
birden soruya odaklandığım için.
Evet, haklısınız.
Berra iyi akşamlar. Oktay Kaynarca ben. Milyoner yarışmasından arıyoruz seni. Nasılsın?
Sağ olun, teşekkür ederim Oktay Bey. Siz nasılsınız? İyi akşamlar.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Evet. Annen bir soruda takıldı.
Evet.
İnşallah yardımcı olacaksın ona.
İnşallah.
Umarım, inşallah.
Şimdi annenle ve soruyla seni 30 saniyeliğine baş başa bırakıyorum hazırsan.
Hazırım, dinliyorum.
Ve süre başlattı.
Uzaydan çekilmiş bir fotoğrafta dünyanın çok büyük bir kısmı sularla kaplıymış, dünyada çok az kara varmış gibi görünüyorsa fotoğrafın hangisinin üzerindeyken çekilmiştir? A. Asya Çölü, B. A. Sahra Çölü, B. Asya, C. Büyük Okyanus, D. Hazar Denizi.
Tekrar okuyabilir misin anne?
Uzaydan çekilmiş bir fotoğrafta dünyanın çok büyük bir kısmı sularla kaplıymış, dünyada çok az kara varmış gibi görünüyorsa fotoğraf hangisinin üzerindeyken çekilmiştir? Evet.
7 saniyen var.
Seyirci hakkımı da kullanmak istiyorum mümkünse.
Sorumuzu seyircilerimiz için okuyacağım ama lütfen dikkatli ol.
Çok çabuk söyleyeceğim.
2 saniyen var cevap vermek için dönüşünde seyircilerimizin.
Tamam.
Uzaydan çekilmiş bir fotoğrafta dünyanın çok büyük bir kısmı sularla kaplıymış, dünyada çok az kara varmış gibi görünüyorsa fotoğraf hangisinin üzerindeyken çekilmiştir? A. Sahra Çölü, B. Asya, C. Büyük Okyanus, D. Hazar Denizi ve cevaplama süresi olan 10 saniye başladı. %76 oranla C. Büyük Okyanus şıkkını işaretlemişler seyircilerimiz. Ve süre başladı.
%50. Yandım mı? %50 demiştim ama Oktay Bey.
Maalesef, maalesef bir saniyeyle kaçırdık.
Neyse. Kısmet değilmiş.
Maalesef. Hanife aslında çok da zor değil Büyük Okyanus.
Büyük okyanus.
Yani diyor ki soru, çok büyük bir kısmı sularla kaplıymış, dünyada çok az kara varmış gibi görünüyorsa, yani niye bunu bu kadar çok uzakta tuttun?
Evet. Bilemedim. Evet. Evet, evet. Asya olabilecek diye çok fazla düşündüğüm Asya kara parçası.
Asya kara parçası olarak ortaya çıkıyor zaten.
Evet, çok haklısınız.
Büyük Okyanus çok, büyük okyanus çok orada burada ben buradayım diyordu yani aslında.
Yanlış yaptım, yanlış değerlendirdim. Evet. Okyanusu hiç düşünmemiştim aslında. Büyük okyanusu düşünmemiştim. O belki benim hatamdan kaynaklandı ki benim hatamdan kaynaklandı. Sağlık olsun.
Sağlık olsun canım tabii ki.
Evet, tabii ki. Her şey çok güzel olsun.
Buraya geldin, seni tanıdık. Seni tanıdık burada.
Evet, çok güzel oldu.
Güzel güzel enerjini dağıttın herkese.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olasınız.
Umarım bugüne kadar anlattığın hikaye böyle de aynen devam eder.
Devam eder. İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim.
Çok sağ olasınız. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasınız.
Teşekkür ederim.
Eksik olmayın. Çok sağ olun.
ATV'yi YouTube'da takip edin, hiçbir şey kaçırmayın.